Merhaba sevgili TPI Composit ailesi, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliğimize hoş geldiniz. Küçük arkadaşlarımızla birlikte sizler için harika bir etkinlik hazırladık ve çocuklarımıza birbirinden eğlenceli sorular sorduk. Gelin bakalım sorduğumuz sorulara nasıl cevap vermişler. Çocuklar, ilk sorumuza başlıyoruz. 23 Nisan'da neyi kutluyoruz?
Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'na.
23 Nisan Çocuk Bayramı ve Atatürk bu günü bize hediye etti. Çocuk Bayramı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı.
Çocuklar, eğlenceli bir soru geliyor. Görünmez olsaydınız ne yapardınız veya nereye giderdiniz?
Hayvanat bahçesine.
Dedeme giderdim. Dedemi seviyorum.
Parka giderdim oynamaya. Kaydıraktan görünmez kayardım. Selena'nın yanına. İtopya'ya.
Çocuklar, kanat deyince aklınıza ne geliyor?
Bu kadar büyük bir kanat.
Rüzgar gülü kanadı, melek kanadı, kuş kanadı, tavuk kanadı.
Kuş kanadı, sonra mesela kargaların kanadı, rüzgar gülü kanadı.
Uçmak.
Bakalım bunu bilebilecek misiniz? Rüzgar gülü ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor? Eğlenmeye.
Elektrik enerjisi üretmeye yarıyor.
Rüzgar gülü çevirince şey yapıyor, elektrik. Elimize elektrik getiriyor.
Hem elektrik.
Çocuklar, sizden bir şey rica edeceğim. Benim için iki kere tribün tribün diyebilir misiniz?
Tribün tribün. Tribün tribün. Kelebek kelebek. Tribün tribün. Tribün tribün.
Çocuklar, hepimiz hediyeleri çok severiz değil mi? Peki dünyadaki bütün çocuklara hediye verecek olsanız ne verirdiniz?
Onun için kıyafet.
Lego. Çünkü en sevdiğim oyuncak odur. Hızlı bilgisayar olurdu.
Dondurma, dondurma, dondurma.
Biliyor musunuz, eskiden ben de çocuktum ve oyuncaklarımın hep konuşmasını isterdim. Sizin oyuncaklarınız konuşsaydı sizce neler söylerlerdi?
Zor bir soru bence. Topum olsa artık futbol oynayalım derdi. Topum var ama hiç oynayalım demiyor. Ben kendim oynamayı düşünüyorum.
Benimle oyna ya da beni kırma.
Benimle oynar mısın?
Ben niye oynayacağım? Eğer onlar konuşsaydı bir de yürüseydi her yeri karıştırırdı.
Çocuklar, süper gidiyorsunuz. Aynı süper kahraman gibisiniz. Peki süper kahraman olsaydınız adınız ne olurdu?
Süper kız. Uçabilirdim. İnsanları kurtarabilirdim.
Hulk. Mandarbun koyardım. Mandarbun en azından kız.
Süper Tuğra.
Çocuklar, anlamını çok merak ettiğim bir kelime var. Balsa nedir?
Baltayı tam bilmiyorum ama herhalde balta.
Ayının yediği bal.
Bal. Bal satan.
Balta? Baldan yapılan bir balta mı?
Balla alakalı.
Bence bu soruyu hepiniz bileceksiniz. 23 Nisan'ı bize kim armağan etti?
Ulu Önder Atatürk.
Atatürk.
Atatürk. Atatürk. Atatürk.
Tabii ki de Atatürk.
Şimdi zor bir soru geliyor. Kumaştan neler üretilebilir?
Kostüm, perde.
Perde, koltuk, halı. Perde.
Rüzgar gülü.
Mesela kot, pantolon. Mesela başka gömlek.
Çocuklar, sizce hayvanlar birbirleriyle nasıl anlaşıyorlar?
Kendi dillerinde konuşarak.
Miyav.
Sessiz konuşarak, çünkü insanlar duyamaz. İnsanlar gittikten sonra konuşuyorlar, duymuyoruz.
Bence köpekler ben yiyeceğim diye havlaşıyor.
Bizim gibi konuşuyorlar ama biz onları sadece miyav miyav diyerek anlıyoruz.
Bir sonraki sorumuz geliyor. Çocuklar, annenizin ve babanızın favori cümlesi nedir?
Canım aşkım, canım canım.
Bıdık.
Babamın telefon oynuyorum. Annemin yemek yapıyorum.
Geldik sıradaki soruya. Çocuklar, sizce en üzgün meyve hangisidir?
Mandalina. Çünkü mandalina ters koyunca böyle oluyor, düz koyunca böyle. Şeftali. Çünkü büyüyene kadar yenilmez. Turuncudur ama büyüyene kadar hiç yenilmez.
Soğan çünkü çok gözümüzü yaşartır.
İşte şimdi önemli bir soru geliyor. Sizce iş güvenliği nedir?
Kafamıza bir şey düşmemesi için. Kafası da iş güvenliği için yağ görmedi hiçbir yerimiz. Bu kadar.
Bir işte sağlanan güvenlik.
Kendini korumak.
Hadi bunu bilmeye çalışalım. Sizce kanat kaç kilodur?
75 ortalama.
260.
29 kilodur.
1500.
Kanat 20.
35.
Arkadaşlar, vinç denilince aklınıza ne geliyor?
Önce havuzu kazmak geliyor.
Yani kaldırmak demek.
Bu kadar büyük bir araba.
Ailenizin çalıştığı yerde kuralları siz koyuyor olsanız hangi kurallara uymalarını isterdiniz?
3 gün evde kalsınlar, 2 gün çalışsınlar.
Tartışma yok, dövüş yok. Bu kadar.
Düzgün yapmaları ve de düzgün çalışmaları.
İşte eğlenceli bir soru geliyor. Hayvanlar araba kullanıyor olsaydı sizce en iyi şoför hangisi olurdu?
Bence çita. Eşek. Goril. Hiçbir hayvan. Maymun.
Hadi birazcık hayal gücümüzü zorlayalım. Dünyada bir şey değiştirme gücümüz olsaydı neyi değiştirirdiniz?
Koronavirüsü yok edip insanları sağlığına kavuşturmaya.
Açlık.
Atatürk'ün daha çok yaşaması.
Uzayı değiştirip koronayı bitirmesini isterdim.
Dünyada daha çok çimenlik yer olması.
Arkadaşlar, verdiğiniz cevaplardan dolayı çok teşekkür ederiz. Biz bugün sizlerle birlikte çok eğlendik. Umarız ki ekranların başındaki seyircilerimiz de çok eğlenmişlerdir. Tekrardan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyor ve seneye görüşmek dilekleriyle sizleri uğurluyoruz. Hoşçakalın.
Yaşasın 23 Nisan.